Her şey para değil. Her şey güzellik değil. Her şey ağlamak, sitem yapmak değil. Her şey üniversite değil. Her şey ev değil. Hayat başka bir şey. Din daha başka bir şey. Size bir cümle söylemek için ben İstanbul'dan kalktım buraya geldim. Allah'ı rahmetiyle tanıyın lütfen. Allah'a umut bağlayın. O zaman sizi eşiniz ileride ezemez. Aç kalmazsınız. Çünkü açlığı hissetmezsiniz. Korkunuz olmaz bir şeyden. Yer çekiminden kurtulmuş olursunuz. Yer ve yerdeki madenler sizi çekemez bir daha. O zaman yetmiş kilo muyum diye derdiniz olmaz. Kilonuzu tartacak bir baskül yok. Sizi şeytan bir taraftan, nefis bir taraftan, komşular, kuzenler, eltiler bir taraftan çektiği için, toplum bir taraftan çektiği için yer çekimi normal binse sizde beş bin oluyor. Şu başörtü ne kadar güzel diye aynada görüyorsun. Kuzenin o sana açmadı pek dediği için bir daha takamıyorsun onu. Yer çekimi bu işte. Çekiyor seni. Ya bu benim zevkim diyemiyorsun. Annenin filan arkadaşı sana dedi ki bu iç açıcı değil senin için. Çok kaba göründün bununla. Bittin sen. Senin burnun çok Laz burnuna benziyor demeye görsün. Destere alıp kesersin o burnunu sen. Yer çekimi seni zincirle çekmeye başlar. Bir Allah dedin, gerisi de onun kulları zaten deyip rahat ettin mi? O zaman yer çekimi olmayan bir yerde uçarak yürürsün.